Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için haftalık enerjilere niyeten bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz. Videoya ne zaman denk gelirsiniz arkadaşlar, bir haftalık sürece yani 7 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili İkizler Burcu için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Neyse, atlı kart ama geri döndü arkadaşlar. Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarlı ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarınız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Çok güzel. Yani sevgili İkizler Burcu Güneş kartıyla başladık. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğinin müjdesini verir bizlere. Şimdi burada bir yol ayrımı var ama artık karar vermen gerekiyor diyor kartlar bizlere. Şimdi bir tarafta mantık var, bir tarafta duygu var, tutku var, arzu var. Şimdi Kupa sekizlisi diyor ki sen bu duruma geçmişte de şans vermişsin ya da bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmişsin. Kurtarabilmek adına, sürdürebilmek adına. Ama bir şeylere de artık rasyonel bakman gerekiyor. Bir şeylere artık mantığınla karar vermen gerekiyor. Burada bir yol ayrımı var ve seçim yapacaksınız bu hafta içerisinde bu durumla ilgili. Şimdi tam olarak neyle ilgili diye soralım. Yıldız kartı, İmparator kartı ve Değnek şövalyesi. Evet, bu daha çok iş hayatınızla ilgili bir durum arkadaşlar. Yani bakın burada bir gidiş var. Gidişle beraber bir şifalanma enerjisi var. Yeni bir düzen, kontrol, irade sağlayacağınız, kendi düzeninizi kurabileceğiniz, yeni bir düzene geçebileceğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız. Özellikle de Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiyle yollarınızı da ayırabilirsiniz. Böyle bir etki çıktı. Bunu da yorumladım arkadaşlar. Yani uyumlanan arkadaşlar için bir kısmı bir iş başlangıcı, gelecek olan bir teklifle beraber, bir kısmınız için ise Bir kişiden yollarını ayırmak, bu kişiden beklediği ilgiyi görememek, beklediği desteği görememek. Destekten kastettiğim şey şudur arkadaşlar. İlişki içerisinde sorumluluk bilincinden uzak, gereken özeli, gereken değer vermeyen, gereken ilgiyi vermeyen bir kişiden gitmek. Bu kişi flörtöz enerjilerde olabilir, çapkın enerjilerde olabilir. Çok fazla sosyal hayatta sosyal çevreye önem veren, öncelik veren bir enerji de olabilir. Hareketli bir yapısı olabilir arkadaşlar tabiri caizse. Yani bu kişi artık sizi sorgulattırıyor. Dediğim gibi geçmişte de şans vermişsiniz, bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmişsiniz ama artık burada bakış açınız değişiyor. Sorguluyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Yani bu kişi hala hayatınızın merkezinde de diyebilirim. Bakalım. Kılıç sekizlisi, Tılsım şövalyesi ve Joker kartı. Evet, çok güzel. Şimdi 8'li vadelerden bu yana, 8 gün ya da 8 haftalık süreçten bu yana beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Bu bir para desteği de olabilir arkadaşlar. Bir iş haberi de olabilir. Çünkü az önce bir yol ayrımı çıktı. Bunun bir kısmının bir yeni bir iş başlangıcı olduğunu söyledim. Yani bu orayı detaylandıran ya da tamamlayan bir enerji de olabilir. Bir kısmınız için ise beklediğiniz paranın sonunda gelmesi. Özellikle de 8 günlük 8 haftalık süreçten bu yana sizi kaygılandıran, sizi endişelendiren, elim kolum bağlı çaresizim, bu olaydan, bu durumdan, bu sıkıntıdan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum dediğiniz bir süreçte alacağınız maddi bir destek sizi korkularınızdan, özür dilerim arkadaşlar, korkularınızdan, endişelerinizden özgürleştirecek ve hayatınıza yepyeni bir yol çizeceksiniz. Kendinizi böyle hani yeni doğmuş gibi hafif hissedeceksiniz sevgili İkizler Burcu. Kılıç Şövalyesi, Kılıç İkilisi, Değnek Üçlüsü ve Tılsım Kraliçesi, Aşıklar Kartı. Kendinizi oldukça şanslı hissedeceğiniz, şansı, bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz ve hayatınızın birçok alanında iş, kariyer, ilişki fark etmeksizin yol ayrımına gireceğiniz, karar vereceğiniz, kararsızlıklardan kurtulacağınız bir dönem olacak, bir hafta olacak sizler için. Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır arkadaşlar. Burada bu hafta gündeminizde daha çok bir seçim yapma, bir hayatına denge getirme, hayatındaki fazlalıklardan arınma, o kontrolü yeniden sağlama olacak gündeminizde daha çok. Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadından alacağınız bir teklif, bir fırsat var ve bu teklif, bu fırsat sizi Şu anki mevcut durumunuzla ilgili bir adım öteye taşıyacak. Yani bu kendi hayalinizi gerçekleştirmek adına atacağınız bir adım. Niyet ve isteklerinizi resmiyete dökmek, kendi işinizi kurmak, kendi işinizi büyütmek. Yani bu kişiden alacağınız destek sizin şu anki mevcut durumunuzda olumlu büyük etkiler yaratacak. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım dokuzlusu, adalet kartı, ermiş kartı. Arkadaşlar uğradığınız bir haksızlığın ilahi adaleti tecelli edecek. Özellikle de çalışan arkadaşlar. Çalıştığınız yerde hakkınızı alamamış olabilirsiniz. Mobbinge uğramış olabilirsiniz. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamamış olabilirsiniz. Ama burada diyor ki kartlarımız artık şans sizden yana. Destek sizden yana. İlahi adalet tecelli edecek arkadaşlar. Sizinle uğraşan kişi ya da kişiler ektiğini biçecek. Yani bu hafta tam olarak böyle bir enerji var. Almanız gereken dersleri alın ve yolunuza devam edin. Bu ne demek? Yani bir daha örnek veriyorum arkadaşlar. Birisine çok güvenmişsinizdir. Bir sırrınızı vermişsinizdir ve o kişi sırrınızı ortaya dökmüştür. Bu da sizi bulunduğunuz yerde zor duruma düşürmüştür. Bu kişiye bazı işle ilgili sırlar vermişsinizdir. Bu kişi bunu sizin aleyhinize kullanmıştır gibi. Burada almanız gereken dersi alın ve yolunuza devam edin. Tam olarak böyle bir enerji çıktı. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Attı kendini kart arkadaşlar. Değnek dörtlüsü. Yeni bir düzen, yeni bir oluşum. Sevdiklerinizle bolca vakit geçireceğiniz, organizasyonlara katılacağınız bir hafta olacak sizler için. Enerjiler genel olarak oldukça yüksek arkadaşlar. Denge unsuru hayatınızda tezahür edecek. Maddi ya da manevi fark etmeksizin. Bazı kişi ya da kişilere karşı sırtınızı dönebilirsiniz. Size samimi gelmeyen, size samimi olmayan ya da içten içe bu kişinin size karşı samimi olmadığını bildiğiniz kişi ya da kişilere karşı bir sırt dönme. Resmi bir kurumdan alacağınız bir haber var ve bu haber size büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk da getirecek. Kutlama yapacaksınız sevgili İkizler Burcu. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.